2024 yılında ASKİ suya zam yapmayacaksa elektrik maliyetleri de devam edeceğine göre elektriğe hiç zam olmasa bile.
Yani elektriğe zam gelecek demek istiyor. Ben Türkçeyi devam ettireyim.
Çok zekisiniz Sayın Başkanım.
Yani şöyle diyor ki Sayın Meclis Üyesi AKP grubun sözcüsü.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, Sayın Başkan sözümü kesmeyin lütfen.
Biz diyor bir saniye ya, bir dakika ya, dur vereceğim yine söz. Belki anlamayan varsa ben daha böyle net açık dedi.
O kadar da cahil değil insanlar anlıyorlar.
Ben anlamayan varmış bak.
Tamam, o zaman sizi anlatmıyorum.
Diyor ki AKP biz ey halk biz zamlara devam edeceğiz. Elektriğe zam, mazota zam, ona zam, buna zam. Zaten para pul oldu enflasyonda. Kendi ağzıyla söylemiş oldu. Burada yerel seçim öncesi ben Aydın'daki ve Türkiye'deki vatandaşlarımıza bir kere daha uyarıyorum.
Sizi tebrik ediyorum.
Zam yağmuru geliyor. Suya zam yapmıyoruz. Halkımız zaten zamların altında gerçekten perişan halde, enflasyonun altında ezildi. Zam yok. Bunu bir kere daha burada söyleyeyim. Ama AK Parti'de sözcü arkadaşımız zam yapmadığımızdan dolayı bize neden zam yapmadınız diyor.
Zorlarına gitti. Gerekçenizi inandırıcı bulamıyorum.
Ya bir saniye efendim, istersen inandırıcı bul, ister vurma. Neticeye maksat. Zam yapıyor muyuz?
Son bir yıldır her ay zam yapacaksınız.
Yapmıyoruz. Bitti, bitti.
Şimdi bir yıl zam yapmayacağım diyorsunuz. Bu iş ne anlamı?
Yapmayacağız, zam yapmayacağız. Kıskananlar çatlasın, zam yapmayacağız.